Bütün her şeyin stresi doldu ama bugün o stresi boşaltmak için öfke odasına geldim. Hadi o zaman başlayalım. 3, 2, 1, 0. Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz İstanbul'a gelmeden önce başıma gelmeyen şey kalmadı. İstanbul'da da yeni ev taşıyorum, sürekli ofisi, ajansı, evi, her yeri taşımaya çalışıyorum. Onların stresi birikti. Bir de biliyorsunuz memlekete gittim 3 gün kafa dinleyeyim diye. Buradaki işlerden dolayı. Ne oldu? Yolda giderken de arabam biliyorsunuz arkadan vurdulardı bize. Bütün her şeyin stresi doldu ama bugün o stresi boşaltmak için öfke odasına geldim. Fragmanda da görmüş olduğunuz gibi buradaki bütün her şeyi parçalayacağız. İstanbul'da böyle güzel bir yer varmış. Sizler de zaten Türkiye'de yaşamak yani çok stresli biliyorsunuz. Bunu sadece bir konuya değil her şeye bağlayabilirim. Güzel Beylikdüzü'nde bir mekana geldik. Öfke Odası. Öfke Odası yazdığınızda Instagram'da zaten karşınıza çıkar. Açıklama kısmına koyarım. Siz de buradaki her şeyi parçalayabilirsiniz arkadaşlar. Ama o kadar tehlikeli şeyler de var burada. Onlar için de tabii ki de güvenlik önlemimizi alacağız. Yanımızda Sefa var. Sefa bugün bize her şeyi gösterecek.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Burada nasıl gidiyor işler?
Şimdi çok fazla bir talep var biliyorsun. Türkiye'de yaşamak senin de söylediğin gibi çok zor.
Yani evet. Baya baya stresli.
İnsanlar çok fazla sinir, stres,
Parçalayacağız.
evet.
Bugün her şeyi parçalayacağız.
<laughs> Her şeyi parçalayacağız.
Ama parçalamadan önce de üzerimize güvenli bir şekilde burada hani parçalama yaparken Allah göstermesin cam falan fırlayabilir, ne bileyim attığın sopa duvardan sekip kafana gelebilir. Az sonra odamızı göreceksiniz zaten fragmanlarda da detayları gördünüz. Şimdi odaya geçeceğiz.
Şimdi ben size ekipmanları tanıtayım.
Ekipmanlarımızı giyeceğiz. Böyle bir tane tulumumuz var ölmeyelim diye.
Bu <laughs> işte üzerinize herhangi bir şey sıçramasın, cam kesmesin vesaire diye bunu giyiyorsun. Bütün vücudunu kafadan bacağa kadar, bileklere kadar hepsini sarıyor. Onun haricinde işte burada sadece sopayla vurmuyorsunuz. İcabında duvara fırlatıyorsunuz, bazı şeyleri yere fırlatıyorsunuz.
Ya ben çok doluyum bu arada gerçekten. Şu an ben videoda bir kısmını anlattım da benim şu an stresim çok yoğun. İçeride mesela şimdi şöyle, içeride duvar yıkılırsa.
Yıkabiliyorsan yık, sıkıntı yok. Yenisini yaptırırım ben sana.
Vallahi mı? Teşekkür ederim.
İşlerimiz güzel. Önce bareti takıyorsun.
Tamam baretimi. Ben bunu giyeyim mi?
Tabii tabii onu giy.
Burada mı giyiyorum?
Evet, burada giyebilirsin.
Grup grup böyle ekipçe de gelebiliyorlar değil mi?
Tabii. Şimdi birkaç yerlerle konuştuk. Direkt böyle şey yapacaklar, ofis etkinliği. Gelecek adam, yani işletme sahibi geldi buraya.
Evet.
Dedi ki ben çalışan beyaz yakalarımı buraya getirsem burada bir ofis etkinliği yapabilir miyiz? Yaparız abi dedim, sen
Ofisinizde getir deseydin lazım olur. Parçalardım.
Diyor ki bizim çalışmayan bilgisayarları falan da getirelim. Dedim olur.
Yemin ediyorum şu an kendimi ne sandım biliyor musun? Böyle. Arman şurada elime bir tane şey versene. 5 kilo, yok damacana versene, damacana. Sucu gibi oldum ha.
James Bond gözlüğümüz var. İçeride bir de sopam var. Şimdi içeri geç.
Çekilişe mi giriyorsun direkt? Bir dakika, ilk telefonumdan başlıyorum.
Direkt sen gelsin. Başla. Dur ben fırlatayım. Kalanlar sen kırarsın.
Bir an böyle kalbim.
<laughs> Gelin buyurun.
Evet, giriyoruz içeriye.
Heyecanlı mısın?
Vallahi heyecan yok. Şimdi içeriye girdikten sonra heyecan yaşatmak istiyorum. Ve içerisi çok güzel lan. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi. Şimdi buradaki her şeyi parçalayabiliyorum değil mi?
Şimdi burada her şeyi parçalayabiliyorsun.
Deniz gel buraya. Deniz'e de vurayım.
Kameraman hariç. <laughs>
Peki benim güvenliğim, ben bir şey
Süre sınırın yok.
Senin güvenliğin yok kardeşim.
giyecek miyim ben?
Sana bir giymen gereken ekipman var. Aynılarından sen de giyeceksin.
Tamam, kameraman da düşündük öyle yapmasın, vermesin.
Tabii tabii, ne olur ne olmaz. Yok, verelim ya.
Bir şey olmaz.
Ya bir şey sıçrarsa ne olur?
Ha?
Bir şey sıçrarsa sorumluluk sana ait.
Tamam.
Anlaştık.
Yiyeceksin lan.
Elim havada kaldı.
Ha, bir kask giyeyim de.
Al.
Tamam.
Tamam
Bir kask iyi olur.
Kask, gözlük tak en azından.
hadi bir kat yiyeyim, bir kat. Allah belanı. Tüh, bu sefer de olmadı beyler, kusura bakmayın, ölmedim. Oğlum rüzgarından etkilendi lan.
Bir şeye ihtiyacı olursa seslenirsiniz. Siz kafanıza göre takılın.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi iyi eğlenceler.
Tamam. Teşekkür ederim. Deniz, bunu sana doğru fırlatacağım.
Fırlat.
Evet.
Önlemimi aldım.
Evet, Deniz de önlemini aldı. Biz de önlemimizi aldık. Arkadaşlar başlıyoruz artık. İlk böyle küçük basit şeylerden başlamak istiyorum. Mesela şu şişeden. Ondan sonra burada yine bir şişemiz var. Sonra burada bir şişemiz var. O da. Ondan sonra burada şişelerimiz var. Tencere falan var. Kablolar falan var. Burada her şey özgürüz artık. Bütün stresimizi burada atabiliriz. Mesela şuna bir tane vurayım. Buradan buna vurayım mı? Bak böyle oluyor ama sıkıntı olmaz değil mi?
Sıkıntı yok. Kafana göre takıl.
Vallahi mı? Hiç problem yok değil mi?
Hiçbir problem yok.
Kendimi şu an evin bir odasında annem bağıracakmış gibi hissediyorum. <laughs> Aa, stresim düşüyor. Şu klavyeye vurayım gel. Şu görmüş olduğunuz klavye aslında yok olacak. Aslında klavye değil. İlk şöyle kumandaya vurasım geldi. Nerede lan? Nereye gitti? Bir parçası daha kaldı. Şöyle. Oradan çekilecek mi? Yoksa <laughs> bu kırılabilir mi?
Yok yok.
Ya bu kırılır mı?
Kırılabilir ama kırmasın daha iyi.
Ha, haydarsız kalabilirsiniz az sonra. Şey böyle vursam kırılır mı acaba ya?
Evet, patlar ama dikkat et araba.
Patlar mı Deniz? Hakkını helal et. Oo, o ne lan?
Üstüme geldi.
Geldi mi? Benim de üstüme geldi.
Bacağıma geldi.
Bak şimdi daha üstüne neler gelecek. Şuraya bak şimdi.
Oo!
Kafama geldi lan. Tam şuraya geldi.
Vallahi bakayım. Aa, Deniz ölüyor. Bir şey var mı?
Ya o şimdilik yok.
Deniz korkuyor musun? Korkma oğlum, sakin ol. Biraz da hatta bir tane buraya ilk defa gelip de böyle kibar davranan biri olur. Gel yanıma. Bak. Çok güzel lan. Çok güzel bir his ha. Anladan kafama geliyor. Tamam, güzel. Şimdi ben buradan şöyle vurursam hepsi gider. Hiçbir şey anlamam. Şu karşıdaki tencereye vuracağım bak şimdi. Wow, hayvanlaştım. Bak şuraya bak. Bu çok iyi ya. Bak bak klavyeye bak. Ananı avradını.
<laughs> Burada.
Ne lan bu? Bu klavyeyi alabilirsin. Markası ne? Lenovo. Gerçekten bir şey olmadı klavyeye. Lenovo'dan da güzel bir sponsorluk. Bu videonun sonunda bekliyoruz artık. Alalım da. Deniz, sen zarar görme diye ben ne yapıyorum biliyor musun? Camlara vuruyorum ilk önce. Hani ölüyorsan hemen ölme. Video bitirdiğinden doğru. Bak şimdi nereye vursam? Bak Deniz. Bak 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 bak. Bak burada ne var? Monitör var. Aa, monitörün şeyi gitti. Kablosu götüme girmiş. Ama gel, daha bitmedi. Oğlum bunu kim yaptı ya? Bu bir türlü kırılmıyor. Bir dakika. Yaşıyorum. Oğlum çok iyi lan. Aa, stresimi şu an karşımda kim var? Kim var karşımda? Karşımda kim olsun? Karşımdaki Deniz. Deniz sen şu an karşımda. Şu sensin. Bak bu da Ramazan. Problem yok galiba. Bir şey yok, bir şey yok. Bir tencere fırladı o kadar. Yazıcı var. Şu yazıcı.
Bu kim?
Bu da şu an bu videoyu izleyenler için güzel bir like'ınızı bekliyorum. Bu videoya. Bu da sizin için. Şu an like atılsın. Oo.
Oğlum ne yapıyorsun? Bak bak monitöre bak. Kapı orada kaldı.
Monitörü dik koy.
Böyle yapacağız zaten. Şu monitörü. Tamam. Oğlum tamam dedik. Kendine gel bak. 3 2 1 0. Bak darbe buraya gelmiş bak. Tam böyle tam vurma. Çerçevesinde bir şey olmamış. Şöyle bir fotoğrafını çeker misin? Güzel. Şimdi bunu dağıtmaya çalışacağım. Şu şişe ne geziyor burada?
Dur dur dur.
Şişe ne geziyor? Çok sinirlendim. Şu an ben niye sinirlendim? Çok gel. Ne oldu? Vururum bak ha. Sana da vururum. Çok sinirlendim şu an. Bunun ikisi sopa da kırıldı. Yeah. Oğlum. Harbiden. İnsan böyle strese giriyor lan.
Var mı lan? Oğlum. Harbiden çok iyi geldi ya bak. Arkadaşlar buna gerçekten ihtiyacım var. Bu stres, bu video bahane bir video yani. Sana öyle söylüyorum. Bu video gerçekten bahane videosu.
Kanka o şişelerin şeyi bana geliyor. Şuradan çekeyim onu ben.
Şöyle, buna şöyle bir vuruş yapalım. Adana'da geldi arabama vurdu. Adana'da arabama geldi vurdu. Arkadaş. Adana'da. Her an olabilir. Çok sinirliyim şu an. Like at bak, çok sinirliyim. Arabama. Ev taşıyorum bir sürü çok. Hala bitmedi taşınma. Şimdi güzel yeni eşyalar getirdim. Burada fakir yazıyor bak. Bak fakir yazıyor. Artık daha fakir.
Oğlum gerçekten çok yarayışlı ya. Vallahi bak böyle bir şey olduğunu sevindim. Gel buraya. Güzel bir klavyemiz var. Videonun en başında söylemiştim bunu parçalayacağım diye. Bakalım. Aa. Nereye değdi lan? Gel buraya. Gel. O vurduğuma ne oldu? Bak şu şiddetle gidiyor. Bir tane daha vuracağım bunu. Vallahi böyle bir şeye ihtiyacım varmış. O öyle bir rahatlıyorum ki şu an. Deniz sen de gel. Gel. Altı fırladı lan. Beni ilk defa böyle görüyorsunuz galiba. Lan niye sinirliyim ya? Birikmiş hepsi. Bak burada hepsi şu an burada. Birikmiş.
Aa! Aa! Lan! Oh!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
Deniz'in çık gitti. Hadi gidelim. Yeter, kendime geldim. Canlar, arkadaşlar videomuz böyleydi. Zaten şu sıfattan da anlayacağınız kadar. Gerçekten bu arada bak hani
Arkadaşlar pamuk gibi olmuş, pamuk.
bak bir şey demek hani şey için demiyorum. Gerçekten rahatladım ya. Yani o stresi atabildim yani ha. Valla ben şey sanıyordum böyle. Şimdi böyle parçalama videoları ben de çektim. Kanalda birçoğunuz izlemişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videolar çekiyorum ama hiç böyle bir şey hissetmemiştim. Şu an bir odanın içerisindesiniz ve her şeyi parçalayabiliyorsunuz. Aslında hepimizin ruhunun Altyapısında bu var. Anladın mı? Böyle sinirleri bir anda boşaltmak istiyorsunuz. Sefa'ya çok teşekkür ederim böyle bir mekan oluşturduğu için. Sizler de arkadaşlarınızla gelebilirsiniz. İlla ki bizi izleyen psikopatlar <laughs> şaka yapıyorum. Sizler de buraya gelip böyle arkadaşlarınızla, aslında bunu şiddet olarak algılamayın. Arkadaşlarınızla farklı bir aktivite aslında bu. Çok teşekkür ederim Sefa'ya.
Rica ederim. Tekrar bekleriz her zaman.
Mekanda bizi ağırladığı için. Kendinize çok iyi bakın. Beylikdüzü'nde mekan. Haberiniz olsun. Öfke Odası yazarsanız Instagram'a görürsünüz zaten. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar videonun sonunda bonus olarak Deniz oyun oynamak istedi. Buranın son halini göstermedik bu arada sizlere. Buranın son hali de böyle. Videonun en başına gidip ilk halini de görebilirsiniz. Burada 15 dakika içerisinde neler yaptığımı. Hadi oğlum vur bakayım şişeye. Hadi oğlum. Aa!
Ne oldu lan?